Değerli arkadaşlar, saygıdeğer basın, bugün burada Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ni tanımamasıyla alakalı ülkemiz genelinde eş zamanlı bir basın açıklaması için toplanmış bulunuyoruz. Değerli basın mensupları, değerli halkımız, bilindiği üzere Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin tutuklu üyesi, tutuklu Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili hemşerimiz Can Atalay hakkında verdiği hak ihlali kararına uyulmamasına hükmetti. Ayrıca vekilliğin düşürülmesi için meclise bildirim gönderdi. Yargıtay ayrıca Can Atalay için hak ihlali kararı veren Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu anayasal düzene karşı bir kalkışmadır. Anayasa Mahkemesi'nin kararını yürütme, yasama ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri, kısacası toplumun her kesimini bağladığına hükmeden Anayasanın 153. Maddesi ortadayken Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına uymaması ve ayrıca suç duyurusunda bulunması hukuken izah edilemez bir davranıştır. Asıl suç Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamak ve uygulamamaktır. Bu karar elbette Can Atalay'ın mağduriyetini katmerleştiren bir karardır. Ancak kararın hedefindeki sadece Can Atalay değildir. Bu karar iktidarın Yargıtay eliyle anayasayı hiçe sayma, anayasal düzene direnme, gücünü pekiştirme ve evrensel hukuka, insan haklarına karşı bir gövde gösterisi yapma çabasıdır. Bu davranış biçimi artık hiç kimsenin hukuk güvenliğinin kalmadığı, artık ülkede mahkemeler yoluyla hak, hukuk ve adaletin tesis edilmesinin mümkün olmadığı anlamına gelen bir uygulamadır. Bu, çağdaş demokrasiler var olan kuvvetler ayrılığı prensibini, hukukun üstünlüğü ilkesini ve mahkemelerin bağımsız ve tarafsız olma durumunu ortadan kaldırma girişimidir. Yargıtay ayrıca konuyla ilgili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirim göndererek Anayasanın 153. Maddesine yani Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının yürütme, yargı ve yasama organını bağlar hükmüne ben uymuyorum, sen de uyma demek anlamındadır. Bu Gazi Meclis'e parmak sallamaktır. Bu iradeye karşı yapılan bir darbe girişimidir.
Devamında yaşanan gelişmeler ve açıklamalar göstermiştir ki bu karar sadece Can Atalay'ı ilgilendirmiyor, bu karar Hatay halkının iradesini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın aldığı kararları yok sayma, Anayasa Mahkemesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurumsal yapısını yıpratmış itibarsızlaştırma girişimidir. Bu karar iktidar tarafından yönetilen ve Yargıtay eliyle bilinçli çıkartılan bir kriz ve bu krizi fırsat yaparak anayasayı ortadan kaldırma ve yerine yasamayı daha etkisizleştiren, yargıyı tamamen tek adamın emrine tabi tutan, anayasanın değiştirilmez maddelerinin yıpratılmış olduğu bir anayasa ile otoriter, baskıcı bir yönetim oluşturma gayretidir. Bilinmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu garabete karşı da üzerimize düşen görevi yapmadan bir an bile geri durmayacağız. Anayasaya sahip çıkmak ve bu darbe girişimine karşı ne gerekiyorsa yapacağız. Demokrasiye inanmış, hukukun üstünlüğü ve insan haklarına bağlı bütün kurum ve kuruluşları, sivil toplum ve demokratik kitle örgütlerini, sendika ve siyasi partileri ve tüm halkımızı bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz.